Ya oğlum Metin biz harbiden malmışız ya. Yapacağımız bir araba logosu ne işimiz var bizim öyle ajans toplantılarında falan. İnternet ücretsiz tasarım programlarıyla dolu. Oğlum az biraz büyüt bakayım.
Lan tırt, sen ayarladın ya o adamları. Biraz daha koy yap la şunu. Arkadaş madem bu kadar basitti biz daha önceden niye yapmadık bunu ya? Tamam bırak, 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 bırak. Güzel oldu bence, bırak.
Abi vallahi çok güzel oldu ya. Oğlum çıktısını al bunu. Ha işte bu ya. Aferin lan Ali. Bu oğlanın böyle bir olaya yeteneği olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Bedene boyunsuz bağlanan bu kafada belli bir oranda da olsa beyin varmış demek ki.
Sezai bunu hep bilgisayara yönlendirdi. Olur da oyun internet bağımlısı olur da odadan çıkmaz diye umdu ama nafile. Tırt! Bırak süper. Of! Abim çok beğenecek ya. Ben dayanamıyorum. Bunu cama asacağım.
Büyük Hilmi'nin arkasından ne iş çevriliyor burada? Size verdiğim görevi sallamayıp dalga mı geçiyorsunuz? Otoritemi mi sorguluyorsunuz? Nedir bu?
Deneme. Logo çalışması yapıyoruz işte. Elimiz alışsın diye biz de bunları yapıyoruz.
Logo mu? Kendini olaya vermiyorsun Metin.
Vermiyor muyum abi?
Vermiyorsun. Kiminle yapıyorsunuz logo çalışmasını?
Aa! Çiplerin kırılsın lan vicdansız Iron Man. O nasıl bir elektrik vermek bilgisayarı patlattı ya lan.
Konuşmayıp hemen terk et dükkanı.
Karakuri ne yapıyorsun oğlum? Şaşırdın mı?
Hak etti patron. Porno izlerken yakaladım şerefsizi.
Porno mu?
Tövbe vallahi Metin ya yalan söylüyor. Doların son durumuna baktım ben.
Ne olmuş? Yükselmiş mi?
İşte tam yükseliyordu, çarpıldım.
Hemen geyiğe sarmayın lan. Yepyeni bilgisayarımı mahvettiniz. Kim verecek parasını?
Bu Halil'in ne işi var ya burada?
Ya biz bilgisayar kullanmayı bilmiyoruz. Halil yapıyor ya.
Ne? Ya dünyaya barış ve mutluluk getirecek buluşumuzun logosunu Halil'e mi yaptırıyorsunuz?
Şimdi sen de öyle yekten söyleyince bana da bir garip geldi ha.
Metin, bak dünya kadar işim gücüm var benim. Gidiyorum. Bir an önce bu logo işini bitirmezseniz...
Ne yaparsın lan? Ne yaparsın?
Ali'yi Metin işi savsaklıyor diye dolduruşa getiririm. Üzerine bir salarım. Ondan sonra ne yapacağını sen düşünürsün. Karakuri, buralar sana emanet.
Bu işin başında Hilmi mi var? O zaman bilgisayarın parasını ver diye ona yapışayım. Sizin canınızı alacak değilim ya.
Halil bize laf mı çaktı lan? Hı? Uğraşmaya değer bulmadı, lafı çaktı gitti öyle mi? Ulan var ya ben bu işi onur meselesi yaptım.
Aynen ortağım. Benim için de bir onur meselesi.
Sen bir sus lan. Ne geldiyse senin yüzüne geldi zaten başıma. Bundan sonra operasyonlara tek başıma çıkacağım. Otur oturduğun yerde. Karakuri, salma lan bunu peşimden.
Ortağım nereye gidiyorsun ya? Beni bırakmadan gitme. Birlikte yapacağız biz bu logoyu. Çekil lan sen de. Mekatroniğine soktuğumun tenekesi. Çekil lan.
Oğlum sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Yo.
Senin aşkını ızdırabını.